Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde yerleşme ve devletleşme sürecinde Türkiye Selçuklarını, Selçuklu Türkiye'sini göreceğiz. Dersimizin ilk adı, ilk konusu da Anadolu'ya yapılan Türk göçleri. Şimdi bu konuyu anlayabilmek adına bu yeni bir dersimiz bizim çünkü yeni bir konumuz. Bunun sonraki süreci Osmanlı'ya doğru yavaş yavaş gidiyoruz, bilginiz olsun. Anadolu'ya yapılan Türk göçleri, hangi Türkler ilk önce Anadolu'ya gelmişler, ne maksatla gelmişler, önce bunu bilmek zorundayız. Unutmayalım, yaşadığımız coğrafyamızın adı Anadolu ama şu anki ismi Türkiye Cumhuriyeti biliyorsunuz. Yani bazen sorularımızda Anadolu der, bazen Türkiye der, kafamız karışmasın istiyorum. Şimdi Türkiye'ye yani Anadolu'ya yapılan ilk Türk göçlerinden bahsetmek istiyorum önce. Türkiye topraklarına, Anadolu topraklarına yapılan ilk Türk göçlerine biz Hun göçleri diyoruz. Yani Anadolu'ya ilk gelen Türkler, şöyle ok çıkarttım bakınız, Avrupa Hunlarıdır. Şimdi Orta Asya'da yaşamış olan Asya Hunları yıkıldıktan sonra bir kavimler göçü gerçekleşiyor. O kavimler göçünden sonra da Avrupa'da Macaristan topraklarında kurulan devletimizin adı Avrupa Hun Devleti. İşte Anadolu'ya yapılan ilk Türk göçleri de Avrupa'da, Macaristan'da kurulan Avrupa Hunları tarafından yapılmıştır. Peki neden? Asıl önemli olan şey de bu. Anadolu'ya gelen ilk Türkler Avrupa Hunları dedik ya, bunların Anadolu'ya gelme amacı ise keşif maksatlıdır. Keşif için geldiler. Peki hocam, ben ne anlayacağım keşif deyince? Keşif için gelmek demek, ganimet elde etmek, yağma yapmak ya da geldiği yeri tanımak maksatlı olan göçlerdir. Yani Avrupa Hunları Anadolu'ya geliyor kısa süreliğine, ganimet elde ediyor, yağma yapıyor, alacağını alıyor, tanıyor, keşfediyor, geri memleketine geri dönüyor. Biz keşif için yapılan göçlere yelme ismini veriyoruz. Keşif için yapılan Türk göçlerine yelme göçleri denilir. Akın demek, keşif demek zaten eski Türkçedeki yelme sözcüğünün günümüzdeki karşılığı. Bir kez daha söylüyorum. Anadolu topraklarına, Türkiye topraklarına ilk gelen Türkler Avrupa Hunlarıdır, Hun Türkleridir. Onların gelme amacı ise yerleşmek için değil, keşif yapmak için, yani yelme yapmak için gelmişlerdir. Peşinden ise Anadolu'ya gelen ikinci Türkler ise, onu da şöyle okunu çıkarıyorum, Sibir Türkleridir.
Sibirler ya da Sabarlar. Diğer telaffuzu bu. Sibir Türkleri ya da Sabar Türkleri de bugünkü Sibirya topraklarında yaşamış bir Türktür. Yani Rusya'nın da kuzeyinde yaşamışlardır bunlar. Bunların da Anadolu'ya gelme amacı yine yelmedir. Bunlar da Anadolu'ya yelme için geldiler. Kelimeyi öğrendik artık. Yani kısa süreliğine gelip gitmek için keşif maksatlı geldiler diyeceğiz. Sonra aradan yıllar yıllar geçiyor. Anadolu'ya gelen üçüncü Türkler ise Oğuzlardır. Oğuzlar en kalabalık Türk topluluğudur. Oğuzların içerisinde kendi bölümlerine ayrılacak şekilde 24 tane Oğuz boyu vardır. Mesela bu Oğuz boylarının en ünlüsü, en popüleri Kınık boyudur. Kınık boyu Selçuklu Devleti'ni kurmuştur. Yine Oğuzların bir başka en ünlü popüler boyu ise Kayı boyudur. Kayı boyu da Osmanlı'yı kurmuştur. O zaman Anadolu'ya 3. sırada gelen Oğuzlardan kimler gelmişlerse Oğuzlardan Selçuklular geldi Anadolu'ya. 3. sırada. İşte bu Oğuzların Selçuklular kolunun Anadolu'ya gelmesinin amacı ise yerleşme içindir. Yani birazdan göreceğiz Malazgirt Savaşı'nda Anadolu'yu yeni bir yurt edinmek için, yerleşmek için gelen Türkler Oğuz Türkleridir ya da Selçuklulardır. Toparlayacak olursak Anadolu'muza Türkler çok öncesinden gelmişlerdir. Hatta 1071 Malazgirt Savaşı'ndan önce de gelmişlerdir. Anadolu'ya ilk gelen Türkler Avrupa Hunlarıdır. Onların gelme amacı keşif yapmaktı. Yani yelme. Peşinden ikinci gelen Türkler ise Sabir ya da Sibir Türkleridir. Onlar da yelme amaçlı, keşif maksatlı gelmişlerdir. Ama Anadolu'ya 3. sırada gelen Türkler 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra gelen Oğuzlardır. Onların da Selçuklular kısmı Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'ya gelmiştir. Selçukların gelme nedeni ise, Oğuzların gelme nedeni ise Anadolu'yu yeni bir yurt edinmektir. O yüzden bunlarınki yerleşme sayılıyor. Evet sevgili çocuklar, şimdi bu dersimizin ardından ise yani bu Türkler şimdi Anadolu'ya niye gelmişler? Türklerin Anadolu'ya yerleşmesini kolaylaştıran etmenler nedir? Öyle boş bir arazi miymiş ki 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra Oğuz Türkleri ya da Selçuklar gelip buraya yerleşmişler? Bunun cevabını bulmak istiyoruz. Şimdi Türklerin Anadolu'ya yerleşmesini kolaylaştıran etmenlerin birincisi en başında Anadolu'da o esnada tabii ki güçlü devletin olmayışı.
Biraz başıboşmuş yani anlayacağınız. Bu bir. İkincisi Anadolu'da o esnada siyasi birliğin olmayışı. Siyasi birlik şu demek arkadaşlar. Birden fazla devletin birleşmesi, bir güç oluşturmasına biz siyasi birlik diyoruz. Ama 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra Selçuklu Türkleri Anadolu'ya gelip yerleşirken Anadolu'da birden fazla böyle devletçikler var. İşte Trabzon'da Trabzon Rum İmparatorluğu var. İstanbul ve çevresinde Bizans İmparatorluğu var. Bunlar da birleşip bir siyasi birlik sağlayamayıp bir Türklere karşı bir güç unsuru oluşturamıyorlar. Bu iki sebep Türklerin 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'ya gelip yerleşmelerini kolaylaştıran etmenler diye rahatlıkla bilebiliriz. Bunun ardından ise sevgili arkadaşlarım, Anadolu artık 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra büyük bir Türkleşme sürecine giriyor. Şimdi bunu şöyle özetlemek istiyorum size. Türklerin Anadolu'ya gelip yerleşmeleri 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra gerçekleşmiştir. Çünkü 1071'den önceki gelmelere gelip gitme diyoruz. Yani yelme, keşif. Ama Malazgirt Savaşı'ndan itibaren, yani 1071 itibaren ise artık Anadolu'ya Türkler gelip yerleşmeye başlıyor. Anadolu'ya ilk yerleşen Türkler ise Selçuklulardır. Selçuklular da Oğuzların bir kolu olduğu için Anadolu'ya ilk gelip yerleşen Türklere rahatlıkla biz Oğuzlar da diyebiliriz. Oğuz Türkleri. Şimdi şöyle tarihimize baktığımızda hatırlayın o derslerimi. Türkler aşiretler, boylar halinde yaşadıkları için bir de göçebe yaşadıkları için çeşitli yerlerde birçok devlet kurabilmişler. Oğuzlar da böyleydi sevgili arkadaşlar. Oğuzların bir kısmı Avrupa'ya göç ediyor, Hristiyanlığı kabul ediyor, asimile oluyorlar. Bir kısmı İslam'ı seçerek Anadolu'ya geliyorlar. Yani şu 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'ya gelen Oğuz Türkleri tamamen Müslüman bir kitleydi. Biz de Oğuzların Müslüman olanlarına Türkmen dedik. Yani şöyle baktığımızda şimdi üç çeşit anlam çıkmış oldu. 1071 Malazgirt Savaşı'nı yapıp kazandıkları için Anadolu'ya gelenler Selçuklular.
Selçukların da ana kadrosu Oğuzlar. Oğuzların da Anadolu'ya gelen isimlerine Müslüman oldukları için Türkmen deniliyor. 1071'den sonra Anadolu'ya Türkmenler geldi. Oğuzlar geldi, Selçuklar geldi. Böyle bakabiliriz. Bunların sayesinde de bu adamlar, yani Oğuz Türkmenleri, Selçuklu Türkmenleri fethettikleri bölgelerde küçük küçük devletçikler kurdular. Biz küçük devletçiklere beylik diyoruz. Onların sayesinde kimi geldi Erzurum'u ele geçirdi, Erzurum'u Türkleştirip Müslümanlaştırdı. Kimi benim sayın yönetmenimin memleketi olan Bayburt'u ele geçirdiler. Bayburt'u Türkleştirip Müslümanlaştırdılar. Yani 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra Selçuklu Oğuzları, Oğuz Türkmenleri Anadolu'da ele geçirdikleri yerlerde o bölgelere camiler yaptılar, medrese yaptılar, Türkçe isim vermeye başladılar ve bölgelerini Türkleştirip Müslümanlaştırmaya başladılar. Şimdi ne demiştik az evvel? 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'ya ilk defa gelip yerleşen o Selçuklular ya da Oğuzlar ya da Müslüman Türkmenler fethettikleri bölgelerde küçük küçük devletçikler kurdular. Biz Anadolu'da kurulan bu ilk Türk devletçiklerine beylikler diyoruz. Tahtada görüyorsunuz Malazgirt Savaşı'ndan sonra, yani 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri tam 5 tane. Önce ismen bakıyoruz. Saltuklular. Bak kurulduğu yerde yazıyorum şuraya. Saltuklular Erzurum'da kuruldu. O zaman aklından zekaca şeyi geçir. Erzurum'u kimler Türkleştirip Müslümanlaştırmışlar? Saltuklular. Mengücekler ise Erzincan. İşte Erzincan, Kemah, Divriği gibi yerler. Danişmentler Kayseri, Sivas. Bu adamlar bu bölgeye gelip yerleşen ilk Türkler. Gelirken de İslamiyet'i de getiriyorlar. Hem Erzurum'u, hem Erzincan'ı, hem Kayseri Sivas'ı ilk defa Türkleştirip Müslümanlaştıran bu küçük devletçikler oluyor. Yani beylikler. Unutma Malazgirt Savaşı'ndan sonra. Artuklar ise Mardin, Diyarbakır. Bak oralarda eskiden görüyor musunuz? Türk bölgeleriymiş. Çaka Beyliği de İzmir'de kuruldu. Bunlar beylik. Ne demek beylik? Küçük devlet, devletçik demek. Şimdi bu Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerimizi biz her birini detay, detay, detay teker teker işleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Evet, onlardan ilki gördüğünüz gibi Saltuklular. O zaman 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra Türkiye topraklarında, Anadolu topraklarında ilk defa beylik kuranlar kimlermiş? Saltuklular. Demin söylediğim şekilde yapalım istiyorum. Saltuklular Erzurum ve çevresinde kuruldu.
Burayı Türkleştirip ilk Müslümanlaştıranlar. Saltukların kurucusunun adı ise Ebul Kasım Saltuk Bey'dir. Zaten bu küçük devletçikler yani beylikler isimlerini kurucusundan alıyorlar. Bak, Saltuk Bey kurmuş, adı olmuş Saltuklular. Peki bizim karşımıza nasıl bir soru gelebilir? Hocam uzatma, neyini öğrenmem lazım dersen şunu öğrenmen lazım. 5 tane beylik işleyeceğim. Bu 5 beyliğin 5'i de Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulan ilk devletçikler kabul edilecek. İlki Saltuklular. Şimdi bu Saltuklular Erzurum ve çevresini ele geçiriyorlar. Bizans'tan alıyorlar, Rumlardan. Orayı Türkleştirip Müslümanlaştırmak için bazı tarihi eserler bırakıyorlar. Mimari eser yapıyorlar. Örneğin Saltukların yapıp da günümüze kadar ulaşan en önemli mimari eserleri arasında Erzurum Ulu Camii var. Şimdi adam çocuklar Müslüman, cami yapmayıp kilise mi yapacak? Herif cami yapıyor ki İslamiyet de yayılsın. Yine Erzurum <clears throat> çifte minareli medrese. Yine Erzurum'da gördünüz mü bilmiyorum hiç. Üç kümbetler. Beni buradan dinleyen Erzurumlu arkadaşlarım bunu iyi bilirler. Kümbet anıt mezar demek. 3 tane mezar yan yana yapıldığı için adına üç kümbetler diyoruz. Yine bunlardan kalan bir eserde Mama Hatun Türbesi. Mama Hatun da Saltukların bir kadın sultanı. Bizde kadınlardan hükümdar olma geleneği var biliyorsunuz. Geçmişte gördük. İskitlerde Tomris Hatun vardı. Sibirler'de Boğarık Hatun vardı. Saltuklar'da da Mama Hatun var. Kadın hükümdar. Ölünce ona türbe yapmışlar. Yine Erzurum'da, başka yerde olamaz bunlar. Tepsi Minare. Caminin adı bu aslında. Tepsi Minare. Arkadaşlar, Ulu Cami olsun, Üç Kümbetler olsun, Mama Hatun Türbesi olsun, Erzurum'daki Tepsi Minare Camisi olsun, hatta Erzurum Kale Camii, Kale Mahallesi var Erzurumlular, öyle değil mi? Camiden alıyor ismini. İşte bunlar Anadolu'da Erzurum ve çevresini Türkleştirip Müslümanlaştırmak için Saltukların yaptığı mimari eserlerdir. İlki buydu. Peşinden ise Anadolu'ya gelip de kurulan bir başka beylik ise Mengücekler Beyliği. Nerede kurulmuş hatırlayalım. Mengücekler de Erzincan. Bizim bir coğrafya öğretmenimiz var. Siz de biliyorsunuz. Coğrafya öğretmeniniz Akın Hoca Erzincanlı. Kemah ve Divriği'de kuruldular.
O yıllarda şimdi hocam Divriği bugün Sivas'ın falan demeyin, oldu mu? O yıllarda Erzincan ayrı bir memleket, Kemah ayrı bir memleket, Divriği ayrı bir memleket, Sivas apayrı bir memleket. Peki, şimdi bu Mengüceklerin kurucusu ise çok zor bir isim söyleyeceğim. Mengücekleri kuran kişi Mengücek Gazi'dir. Nasıl zor, nasıl zor Allah'ım. Ne demiştik? Zaten ben unutsam bile bu beylikler isimlerini kuran kişiden alıyorlar. Peki hocam bunların derdi ne derseniz şimdi Mengücekler öyle önemli bir şey yapmışlar ki bak olay bir şey. Mengücekler, yazıyorum bunu, Anadolu'nun ilk külliyesini yaptılar. Külliye, daha önce bu kavramları gördük sizinle önceki derslerimizde. Camilerin etrafına yapılan çok amaçlı yapılar topluluğudur. Bir kampüs, bir kompleks. Külliyelerde önce cami yapılır, caminin etrafına ise hastane yaparsın, medrese yaparsın gibi gibi gibi. Anadolu'nun ilk külliyesinin adı da Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası'dır. Hastane demek Darüşşifa. Herifler Divriği'ye bir cami kuruyorlar. Caminin de yanına bir hastane yapıyorlar. Cami ile hastane birleşince kompleks bina oluyor, külliye oluyor. Kıymetli bir eserdir. O kadar önemli bir eser ki özellikle camisi 1985 yılında UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası listesine alınan ilk eserimizdir. Şu Divriği Ulu Camii 1985 yılında UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası listesine girmiş Türkiye topraklarındaki ilk mimari eserdir. Mengücekleri de unutmayacağız. Bir diğer beyliğimiz ise, beyliğin ne olduğunu öğrendik. Küçük devlet demek. Bunlar Malazgirt Savaşı'ndan sonra niyetleri bunların Anadolu'da Türklüğü, Müslümanlığı yaymak. O yüzden geldiler. Evet, Danişmentliler ise Kayseri, Sivas, Tokat ve benim memleketim Amasya'da kuruldular. Bana bak, bunlar bayağı yer ele geçirmiş, farkında mısınız? Yani Kayseri'ye, Sivas'a, Tokat'a, Amasya'ya hem Türklüğü hem de İslam'ı getiren ilk devlettir. Küçük devlettir. Beylik, Danişmentliler. Evet, bunların kurucusunun adı ise Danişment Gazi. Görüyor musun? Herkes ismini Kur'an'dan alıyor. Danişment Gazi kurdu. Önemi ne biliyor musun? Ah, çok önemi var. Bu Danişmentliler de Anadolu'nun ilk medresesini yaptılar.
Anadolu'nun ilk medresesini yaptılar. Medrese okul demek. Türkiye topraklarında ilk defa okulu danışmentler yapıyor. Hem de medrese. Bu medresenin adı Niksar Yağıbasan Medresesi. Şimdi canlı yayında olsaydık eğer hemen size bir numara verirdim. Niksar'ın nerede olduğunu ilk yazana tadelle vereceğim derdim mesela. Artık kendim yiyeceğim teneffüste. Niksar Tokat'ın bir ilçesi. Bu adamlar da Anadolu'nun ilk medresesini Tokat iline, Tokat ilinin Niksar ilçesine yapmışlar. Adı Niksar Yağıbasan Medresesi. Evet. 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'ya gelip de beylik kuran, küçük devlet kuran bir başka da Artuklular var. Bakalım, çok da güzel memlekettir yalnız bu Artukların kurulduğu yerler. Mardin ne kadar güzeldir. Diyarbakır gerçekten harika bir şehirdir. Gönlünüzü almak için söylemiyorum. Buralar olay yerler. Bir de Hasankeyf. Hasankeyf'i bilmiyorum güzel mi çirkin mi, hiç gitmedim. Şeyin bir ilçesi. Yönetmenim, Hasankeyf nerenin ilçesi biliyor musun? Hayır, Batman. Batman'ın. Şimdi bir soru daha soracağım size. Çocuklar bunu hemen, keşke canlı olsa değil mi söylerdiniz. Harput. Harput'u çok sevmiyorum. Elazığ'ın bir ilçesi. Bir kız arkadaşım vardı. Beni kandırmıştı. O yüzden Harput'u Harput diye geçeceğim. Oldu mu arkadaşlar? Şimdi tam bir Güneydoğu Anadolu Beyliği farkındaysınız Artuklar. Peki bunlar ne yapmıştır? Artuklar da çok fazla medrese yapmalarıyla ünlü. Mesela birkaçını veriyorum. Artuklular Mardin, M harfi koyuyorum Mardin demek. Zinciriye medresesini yaptılar. Yine Mardin Kasımiye medresesini yaptılar. Mardinli çocuklarım burayı çok iyi bilirler. Mutlaka gitmişlerdir. Yine Mardin Hatuniye medresesini yaptılar. Bunlar biraz fazla medrese yapmışlar. Demek ki eğitim öğretime önem vermişler. Bir de bunlar Artuklular orduyu su üstünden rahat geçirebilmek için köprü yapmaya karar veriyorlar. Yaptıkları köprüler de o kadar güzel, o kadar güzel ki bir tanesi günümüze tam manasıyla gelmiş. Artukların ünlü köprüsünün adı da Malabadi Köprüsü'dür.
Diyarbakırlı arkadaşlarım bilir. Malabadi Köprüsü Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde. Önemini biliyor musunuz? Adamlar öyle muazzam yapmışlar ki dünyanın en büyük taş kemerli köprüsüdür. Kemerinden su akıyor. Dünyanın en büyük taş kemerli köprüsü. Diyarbakır'daki Malabadi Köprüsü Artuklular yaptı. Şimdi 3 tane medrese saydım. Daha bu bir kısmı. Birden fazla medrese yaptıkları için illa eğitime, öğretime önem vermişler. İlla bunlardan bir bilim adamı çıkmıştır diye tahmin etmek lazım. Allahu Ekber. Önemli bir soru adayı veriyorum şimdi. Artukların zamanından kalma. Çok saçma oldu kalma. Sanki mimari eser. Artuklar döneminde yaşamış, yetişmiş olan ünlü bilim insanı, ha şuraya gururla yazıyorum, El Cezeri'dir. Şırnak'ın Cizre ilçesinde yetişmiş, yaşamış önemli bir Artuklu bilim insanıdır El Cezeri. Peki bu kadar havalı, heyecanlı niye anlattım? Adamın derdi ne? El Cezeri dünyada sibernetik biliminin kurucusudur. Binli yıllar bak, 1070'lerden bahsediyorum. Sibernetik de robot bilimi demek. Çocuklar buradan anlatıyorum da uyduruyorum zannetmeyin. Bu adamın adına müze açıldı İstanbul'da. Gülhane Park'ın içerisinde müzesi var. Müzede de ben de bizzat gözümle gördüğüm için rahat anlatabiliyorum. Dünyanın ilk robotlarını bu adam icat etti. Baştan söyleyeyim. Binli yıllar, binli. Daha elektrik yok, bir şey yok falan filan. Adam öyle robotlar icat etmiş küçük küçük. Suyla çalışan robotlar, rüzgarla çalışan robotlar, kumla çalışan robotlar gibi robotlar üretmiş mesela. El yıkama robotu var, abdest alma robotu var. Ne robotlar ne robotlar. Biz robot bilimine sibernetik diyoruz. Bu adam da dünyada öncüsü kabul ediliyor. Sadece bizde değil. Bir de bir kitabı var. Kitabının adı da bugün bütün dünyadaki bir şeylere verilmiş. Kitabın adı Otomata. Ne haber? Kelime tanıdık geldi mi? Otomatik, otomat. Bu ifadeler hep El Cezere'nin bu isminden geliyor. Yani Otomata isimli kitabından geliyor. Bu kavramı ilk defa kim kullanmış gördünüz mü? El Cezeri kullanmıştır. İşte Artuklular böyleydiler. Yani bu insanlar 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra Türkiye'ye sadece bayrak sallayarak gelmediler. Niyetleri Anadolu'da Türklük, Müslümanlık yaymak, Anadolu'yu bilim ve kültür toprağı haline getirmekti. Şimdi size bir şey anlatacağım. Anlatırken sinirlerim bozuluyor. Sizin de az bozulsun. Bu adam binli yıllarda yaşadı. Binli yıllar, 1070'ler, 1080'ler.
1400'lü yıllarda Rönesans döneminde önemli bir İtalyan bir bilim insanı var. Ressam aynı zamanda Da Vinci. Yani El Cezere'den 450 yıl sonra yaşamış bir adamdan bahsediyorum. Da Vinci. Şimdi bundan tam 5 yıl önce İtalya'nın Floransa şehrinde Da Vinci'nin kitaplığını buldular. Da Vinci'nin kitaplığından çıkan meşhur bir kitap görüldü orada. Aa, kitabın üstüne bir baktılar, otomata yazıyor. Şöyle otomatayı açıyorsun, açıyorsun, açıyorsun. Orta yerlerine geldiğinde bir resim görüyorsun. Bak işaretini yapıyorum. Şöyle, hani bacakları ayrık, elleri altın oran resmi. Otomata da vardı. Bugün dünyada altın oran resmiyle ünlü kişi kimdir? Da Vinci'dir. 450 yıl önce El Cezere'nin kitabında altın oran resmi olduğuna göre, o kitapta Da Vinci'nin kitaplığından çıktığına göre Da Vinci kimden çalmış bunu? Otomata'dan. Yani El Cezere'den çalmıştır. Evet, bu da aklımızda kalsın. Yani yemeyenin malını yerler. Kendin sahip çıkmazsan başka bir dünya gelip senin her icadına, mucitliğine sahip çıkar. Evet, 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra Türkiye'de kurulan bir başka beylik ise Çaka Beyliği'dir. Çaka Beyliği de İzmir'de kuruldu. İzmir. Şimdi İzmir neyiyle meşhur? Gülmeyin oradan. Bayozuyla meşhur, deniziyle meşhur, her şeyle meşhur. Doğru mu arkadaşlar? Süper. Deniz kenarında kurulduysan illa neyle uğraşmak zorundasın? Denizcilikle. Çaka Beyliği de Türklerde ilk defa denizciliği başlatan beyliktir. Yani ilk Türk denizcilerimiz Çaka Beyliği'dir. İzmir'de kurulan. Sonra bunlar 1081 yılında arkadaşlar Çaka Bey tarafından donanma kuruluyor. 1081 yılında. İzmir'de bir donanma kuruldu. İzmir limanında. Bu donanmada Türk tarihinin ilk deniz kuvvetleridir. Türk tarihinin ilk gemisidir, ilk donanmasıdır. Çaka Beyliği tarafından kurulmuştur. İlk donanmanın kurulduğu yıl olan 1081 yılı da bugün günümüzde Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluş yılı kabul edilmektedir. Evet, Çaka Beyliği Türklerde denizciliği başlatan beyliktir. İlk Türk donanmasını kurmuşlardır. İlk Türk donanmasının kurulduğu yıl olan 1081 yılı da günümüzde Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluş yılı kabul edilmektedir. Evet değerli dostlarım, şimdi kısaca bir tekrar yapıyorum dersi bitirmeden önce.
1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'yu Türkleştirmek ve Müslümanlaştırmak için 5 tane küçük devletçik kuruldu. Bunlara beylik diyoruz. Saltuklular, Mengücekler, Danışmentliler, Artuklular ve Çaka Beyliği. Bu beşin içerisinden Anadolu'nun ilk külliyesini Mengücekler yaptı. İlk medreseyi Danışmentliler yaptı. El Cezere dediğimiz sibernetiğin, robot biliminin kurucusu Artuklulardan çıktı ve Çaka Beyliği de ilk Türk donanmasını kurdu. Türkler de ilk defa denizciliği başlattı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.